Kardeşim. Sayın Cumhurbaşkanımız.
Alo.
Selamun aleyküm.
Abi aleyküm selam ve rahmetullah. Başımız sağ olsun. Allah sabırlar versin inşallah.
A- Amin, amin Cumhurbaşkanım, amin.
Rabbim inşallah makamını âli eylesin.
Amin.
Tüm aileye başsağlığı dileklerimi özellikle iletmek isterim.
Sağ olasın.
Rabbim cennetiyle buluştursun.
Amin.
Bütün aileye en kalbi selam, sevgi, saygılarımı göndermek isterim.
Amin.
Ali Bey,
Buyur baş, Cumhurbaşkanım.
heh,
Tamam. Ben alabilirim.
şu anda bütün aileye bu selamlarımı şahsım, ailem, arkadaşlarım adına bildirirseniz çok çok mutlu olurum.
Çok sağ ol. Geçmişlerinize rahmet.
Amin, amin, amin inşallah.
Sayın, Sayın Cumhurbaşkanım, e, Ali abimizin çok selam, hürmetleri var. Konuşamadı. Valimiz, valimizin, Büyükşehir Belediye Başkanımızın, buradaki bütün mahallemizin selamları var. Aleykümselam, hürmet ediyoruz efendim. Hayırlı günler diyoruz efendim. Sağ olun.
Selamünaleyküm. Dulkadir Efendim, hoş geldiniz Sayın
Cennet tecelli etsin.
الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص الثمرات وبشر الصابرين.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin mustakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hürmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Duayı dergâh-ı izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hasıl olan sevabı öncelikle Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin aziz ve pak ruhuna hediye ediyoruz, sen vasıl eyle. Ya Rabbi Hazreti Adem'den Peygamberimize Rıdvanullahi Teala aleyhi mecmain Hazretlerinin ruhlarına ikram eyle.
Ya Rabbi ulemanın, şuhadanın, fukahanın ruhlarına hediye ediyoruz, sen vasıl eyle. Ya Rabbi hassaten şehidimizin ruhuna ikram eyle. Kabrini nur eyle. Makamını âli eyle. Ailesine sabrı cemiller ihsan eyle. Ya Rab vatanımızı, milletimizi sana emanet ediyoruz. Hıfzı muhafaza eyle. Ya Rabbi bayrağımızı kimselere indirtme. Ezanımızı susturtma. Vatanımızı böldürtme. Birliğimizi, dirliğimizi kimselere bozdurtma Ya Rab. Ya Rabbi sana kul, Peygamberin Hazreti Muhammed Mustafa'ya ümmet olarak yaşamayı cümlemize nasip eyle. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Şey yönlendirsene bu taraf. Bu taraftan gelsin. Şu taraftan gelsin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد.
Lillahi Rabbil alemin. Vel akıbetü lil muttaqin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed. Ya Rab, okunan Kur'an-ı Kerim'i dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Ya Rabbi şehidimizin makamını âli eyle. Mekanını cennet eyle. Ailesine sabrı cemiller ihsan eyle. Ya Rabbi vatanımızı, milletimizi, istiklalimizi, istikbalimizi, bayrağımızı hıfzı muhafaza eyle. Birliğimizi, dirliğimizi bozmak isteyenlere fırsat verme Ya Rabbi. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.